Kıvılcım kendince beni uyarmak istedi. Ama ben anlayamadım.
Anneanne nereden anlayacaktık ki? Adam melek gibi ortada geziyordu. Yani ben ilk annem işi bıraktığında bir şüphe etmiştim ama böyle bir şey beklemiyordum.
Ay, Kıvılcım orada tek başına neler yaşadı. Ah Doğacığım, biz uyurken annenin ya bir şey olsaydı. Ay ben bir acıya daha dayanamam Doğa.
Anneanneciğim ya. Ağzından yel alsın. Ne olur konuşma böyle şeyler. Annem zaten çok büyük bir olay atlattı. Şimdi eve gelecek. Yanında böyle şeyler konuşmayalım olur mu? Bak bizim desteğimize ihtiyacı var.
Tamam, tamam.
Ah Kıvılcım Hanım, hoş geldiniz. Çok geçmiş olsun.
Hoş bulduk Sevilay'cığım, sağ ol.
Anneciğim,
Canım.
iyi misin?
İyiyim, merak etme.
Ah, ah Kıvılcım, ah.
Anneciğim.
Çok şükür, çok şükür.
Oh. Ya sen gece niye bizi uyandırmadın?
Doğacığım, haber versem ne yapacaktınız ki? Boşu boşuna panik olacaktınız.
Ah, oralarda tek başına ne yaptın? Üstüne gelen oldu mu?
Niye annemin üstüne gelsinler? O ne yaptı ki?
İlla Kıvılcım yüzünden oldu diyen biri çıkmıştır.
Anneciğim boş verin şimdi bunları, hiç konuşmak istemiyorum.
Ömer abi nasıl?
İyi, gayet iyi. Eve gideceğim diye açtı gözünü. Doktor da izin verdi. Şimdi tedavisi evde sürecek. Ben de bir üstümü değiştirip yanına gideceğim onun.
E, o iblis nerede peki?
Ay ben sabah çok alakasız bir haber sayfasında gördüm. Fotoğrafını paylaşmışlar, ifşa etmişler. Bayağı aranıyor.
Aa, haberi mi çıktı?
Evet bak. Göstereyim. Kitap fuarı yayın evinin bütün kitaplarını boykot ediyormuş.
Ay, elleri kırılsın. Ay beter olsun. Yiyecek ekmek bulamasın.
Senin şikayet ettiğin falan da yazıyor.
Allah Allah, nasıl çıktı ki bu haber?
Yani hastane kayıtlarından alıyorlar artık bütün bilgileri.
Neyse, Cemal bulunana kadar ne olursunuz dikkat edin. Mümkünse evden de çıkmayın. Yani aklım sizde kalmasın bir de ne olur.
Sen bizi hiç merak etme. Ben bugün bir avukatla görüşeceğim ama zaten evin dibinde. Aklım bende kalmasın yani. Hem her yerde fotoğrafları var, aranıyor. Bir daha bence böyle bir şey yapmaya cesaret edemez.
Ben onu evime aldım. Karşıma oturtturdum. Ay elleri kırılsın.
Nereden geldi başımıza bizim böyle bir şey ya? Adalet yerini bulsun da anneciğim. Başka bir şey istemiyorum. Bir daha birisi aynı şeyi yaşamasın.
Amin.
Amin. Yok artık, inanmıyorum ya.
Ne oldu?
Dün gece amcan bıçaklanmış.
Ne?
Al bak.
İnanmıyorum. Babamların haberi var mı acaba?
Bana yaptıklarından sonra ilahi adalet var işte, görüyor musun? Onun sapıklığı yüzünden ben ölüyordum. Şimdi başka bir sapık da ona saldırmış.
Görkem inanmıyorum sana ya. Ne biçim konuşuyorsun? Utanmasan o oldu diyeceksin.
Ben o kadar kötü biri değilim. En azından onun kadar. O benim yuvamı dağıtmak istedi, kendi yuvası dağıldı. Al, şimdi de bu. Hayır sen çok mu üzüldün sanki?
Allah'ım ya Rabbim ya. Sevinmedim Görkem, sevinmedim.
Doktor bey merhabalar. İyiyim, teşekkürler siz. Bu test sonucuyla cinsiyet kesin belli olur değil mi? Bakın ben sizi bulana kadar inanın çok fazla doktora gittim. Anlamadım. Nasıl bir terslik? Tabii tabii ben gelirim. Gelirim hemen.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar oğlum.
Baba olanları duydun mu?
Gece hastanedeydik.
E bana niye haber vermediniz?
Uyandırmak istemedik.
E tamam, durumu nasıl, iyi mi peki?
İyi çok şükür.
Metehan aradı şimdi, eve geçeceklermiş.
İyi. Size kim haber verdi?
Kıvılcım Hanım babanı aradı.
O da babamı niye arıyorsa.
Kimi arayacaklardı oğlum? Durum böyleyken küslük olur mu?
İyi, iyi geçmiş olsun.
Çok korktuk vallahi. Babam da korktu.
Tamam ya, bu uzatacak bir şey yok. Durumu iyiymiş işte. Yani yaşananları unutmayacağız, öyle değil mi?
Kimsenin bir şey unuttuğu yok oğlum. Ama o benim kardeşim. Böyle bir durumda yalnız bırakacak halimiz yok değil mi?
Fatih zaten amcamdan intikamını aldın. Bir rahatla artık.
Nilay.
Ne yani? E, Görkem boş yere mi patlattı o bombayı?
Burada durup sana cevap vermeyeceğim. Ben e, Cemile'yi görüp oradan da ofise geçeceğim. Afiyet olsun.
Hayırlı günler.
Gel kızım gel. İyi misin?
İyiyim. Çıkacağım, ona haber vermek istedim.
Kızım önce bir şeyler yeseydin.
Ee, babama gideceğim zaten. Onun yanında yerim.
Fatih de çıkıyor kızım, seni bıraksın.
Bırakayım mı?
Ee, değiştireceğim şeyler var. Benim işim uzun.
E o zaman tamam, ben çıkıyorum. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Anne, amcamı görmeye gidecek miyiz?
Şimdi bizim gitmemiz uygun olmaz kızım. Ama adet yerini bulsun diye yemek yapıp göndeririz.
Kıvılcım onunlaydı zaten dün gece. Bugün de yalnız bırakmaz.
Ona da gün doğdu tabii.
Pembe Hanım.
Pembe Hanım bakın dünden beri söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama lütfen. Ya sizin de biraz sınırınız olsun.
Yani siz de hem suçlusunuz hem güçlüsünüz. Ailece bayılıyorsunuz üste çıkmaya. Ha, Kıvılcım Hanım'ın nereden sapığı oluyor?
Pembe Hanım niye başladın gene?
Anne adamın alnında sapık mı yazıyor ya? Bunlar nasıl cümleler ya?
Benim niye sapığım olmuyor kızım? Demek ki karşı taraftan bir şey görmeyince olmuyor.
Aa!
Allah Allah.
Bir de üstüne o saatte orada ne işi varmış deyin tam olsun. İnanamıyorum size Pembe Hanım.
Hanım sabah sabah başladın yine. Ne yaptı bu kadın sana ya?
Benim masamda kimse benimle böyle konuşamaz. Herkes haddini bilecek. Aa!
Anne, Allah aşkına ya bir durun olsun. Bir ısır şu dilini ya. Bak çocukların var, torunların var. Bir dur Allah aşkına ya, bir dur.
Israr etme, kalalım bir gün daha işte.
Yok oğlum yok, gidelim. Gerekenleri evde de yaparız.
Baba ya acil bir şey olursa o zaman ne yapacağız ya?
Olmaz Allah'ın izniyle, iyiyim ben. Hastane ortamında daha fazla kalmak istemiyorum. Basıyor bana burası.
İyi, nasıl istiyorsan. Amcamın gelmesi de iyi oldu sanki. Hı? Sevindin mi?
Sevindim tabii. Eksik olmasın.
Belki düzelir böylece her şey.
Vallahi bilmiyorum oğlum. Belki de. Sonuçta abimdir. Biz etle tırnak gibiyiz. Allah göstermesin, onun başına böyle bir şey gelse ben de giderdim. Kıvılcım aradı mı seni bu arada?
Aradı da açmadım.
Neden?
Ne demek neden baba? Onun yüzünden ölüyordun sen, farkında mısın?
Ya oğlum saçma sapan konuşma lütfen. Ya Kıvılcım nasıl tahmin edebilirdi böyle bir şey olabileceğini?
Baba ne saçma sapan konuşma. Boşandı senden, dibinden ayrılmadı. Belalısı da geldi seni bıçakladı. Kolay bir şey mi ya bu?
Metehan, bilmediğin konularla ilgili yorum yapma lütfen. Yoksa Kıvılcım'a bir şey mi söyledin?
Söyledim vallahi, kimse kusura bakmasın. Sana bir şey olsa herkes kendi hayatına devam edecek. Olan bana olacak. Babasız kalacağım. Tebrik mi etseydin, ne yapsaydın?
Korkma oğlum, tamam geçti gitti. Anlıyorum seni oğlum. Hadi şu hastane işlemlerini bir an önce bitir. Canım oğlum.